Peki bir şey soracağım. Düşüşte olan futbolcularla ilgili Neymar desem böyle Santos dönemi de oldukça sıkıcı. Ya ne oldu ya Neymar'ın mesela Yamal da böyle bir gidişatı olur mu diye de hani birazcık böyle sen tabii Yamal'ı çok seviyorsun ama
Yani olabilir canım, bilemeyiz de Erman'ın spikerliği gibi bence biraz Neymar'ın futbolculuğu.
işte tespit.
Yani çok iyi yapar bence yapsa yine de bıktı adam ya. Yani bazı insan da böyle, ben de bıkardım herhalde bu kadar oyna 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 kaç yıl. Yani idman idman idman, uçağa bin, oradan in, yine idman, kampa gir.
Ama yaşı genç daha 44.
Ama kaç yıldır, 20, 16-17 yıldır spikerlik yapıyor.
E tamam da parasını kazanıyor bu çocuk bundan.
İşte artık oradan kazanmıyor.
Ciddi misin ya?
<laughs> Artık o.
<laughs> Haberi yok muydu?
Spikerlerin para kazandığına dair <laughs> yanlış bir algı var Türk
<laughs> Aynen.
Maç başı almıyor musunuz kardeşim?
medyasında. Bari sen Türk medyasının içinde olan insan deme bunu ya.
Aynen biliyorsun.
Dışarıda millet diyor. Yok, Türkiye'de spikerlerin para kazandığına inanan insanlara tekrardan bunu söyleyeyim. Kazanmıyorlar.
Ya zaten şöyle bir algı var. Televizyona çıkıyorsan dünyanın parasını kazanıyorsun gibi.
Kazanıyorsun canım. Yani şimdi sen kendini buradan ayrı tutma.
Ya Allah çok şükür. Hayır çok şükür.
Seninle alakalı bir şey değil. Ben spikerlik için söyledim bunu.
Hayır, TV de yani çok abartılıyor.
Takılıyorum.